Bir gün sonra ama az önce bir girdim ve bunu aldım. Bu büyüme ısığı gerçekten efsane. Nerede lan Rosa? Bakın.
Make like a tree and leaf. Pedals to the metal.
Umarım şunu kullanma hakkım değildir. Çünkü ben oynamadan önce
Rosa is my name, botany's my game.
<laughs> adam adını fakir pet koymuş lan. Allah belanı versin lan senin. Öleceğim. Bakın şöyle. Bakın bu. Böyle. Görünmez olabiliyorsunuz. Takım arkadaşlarımız oluyor mu bilmiyorum.
Weed 'em out.
Al şu fakir bet, sen fakirsin ya.
Time to take care of the weeds.
Çok güzel bir şey. Evet.
Ha ha! Beaten by a foxy botanist.
Allah belanı versin. Öldürmeyin lan beni. Bu arada yeni güncelleme. Allah bela. Bela hali, bela hali, bela hali. Lan bu ne?
Ah, fungus.
Adamın nokta nokta nokta.
Time to take care of the weeds.
Nokta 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 bum. Ben insansız olarak şaka şaka. Kendiniz lan. Ben böyle gerizekalı bir şeyim işte. Al sana öyle kaldı. Bu arada geçen gün falan çıkarttım. Onu biliyor musun lan?
Time to take care of the weeds.
<laughs> Onu biliyor musun? Korkuyorum lan.
Ha ha! Beaten by a Boxing botanist.
Oo! Çok iyi. Arkadaşlar sizde varsa yorumlara yazın. İlk olarak yeni karakter Jack.
That's what you get.
Deniyoruz. Çok güzel deprem yapıyor. Hem de süper.
Time to go to work.
Hem de süper ender bayağı iyi. Oh bir dakika lan. Oğlum bak Ems'ten aklıma geldi. Ortaya geçip ulti çekeceğim. Acaba ne olacak lan? Bu arada hasar vermiyor. Haberiniz olsun, hiç hasar falan yok. Çekiyor. Bum bum. Lan. Oo, kalkan. Çok iyi. Bir de normal. Headshot. Headshot. Oo, Türkiye. Ama çok yavaş doluyor. Bu bayağı kötü. Bakın hiç hasar yok. <laughs> Kalkan da bayağı iyiymiş ha. Hiç vurmuyor bu. Özel gücü sadece çekiyor. Ama bayağı güzel. Ve Daryl'ın görünüşü bu bayağı güzel oldu ama Tiknaster'la sıçtınız lan. Oğlum, bu ne lan? Tiknaster kız Daryl olmuş lan. Tamam normal Daryl'ı düzelttiniz ama Tiknaster'la sıçtınız lan. Bu ne ya? Bu kadar da hak gelmez abi. Ben buna 49 elmas biriktirip ya of ya. Kardeşim ya. Şimdi başka ne gelmişti? Ve yeni kostümler çok güzel. Ha bak mesela aksesuarlar, mesela maskot Daryl. Ay bu onu da almak isterim. Siyah tavşan peni. Ha, siyah tavşan peniyi deneyebiliyorum. Öbürünü deneyemiyorum. Alın. Bakın hiç bir ateş değişikliği falan yok ya. Bir de bu kadar pahalıya satıyorsun düşün. Adamlar bunu niye alsın? Alan da zaten ne diyeyim ya.
Evet, postacı gelmişti. Annem sipariş vermiş. Bakın daha yaptı. Böyle psikopat bir şey lan. Ama görünüş harbiden güzel. Hakkı yenmez, hakkı yenmez. Böyle. O bir dakika. Bu konudan bana süper ender var. Bu ne lan? He? Gelsin lan süper ender. Süper ender gelsin lan. Süper ender 8 istiyorum lan ben. Başka ne gelmişti? Evet. Bir de bir tane kostüm. Yeni bir futbol haritası gelecek. O bu arada arka falan nasıl? Ben de istemiyorum. Ve efsaneciler kulübümüz var. Ve herkes başkan yardımcısı ama küfür yasak. Kupa kasmayan atılıyor. Herkese iyi oyunlar diye bir açıklaması var. Aslında arkadaşlar bu kupa sıfır olacak. Hani aile dostu kapalı aç. Ne yazıyor lan? Yanlış bas. Bu ne? Kulübünü aile dostu olarak belirlediğinde tüm oyuncuların katılmasına izin verir. Bu ne saçma ya? Arkadaşlar bunu sıfır yapabilirsiniz. İnanıyorum ben size. Bak sıfır. Bak çıkacağım. Gireceğim kulübe 1000. Şöyle. Bu ne? Kulüp postası. He, buradan posta gönderiliyor. Arkadaşlar kupa kasmaya atılıyor bu kadar. Bu arada buna sıçmışsınız ya. Sıçmışsın sıçmışsın. Sıçmışsın lan. Sıçmışsın lan. Allah. Allah Allah. Buraya bir şey yazmıyor. Nah. Evet biraz. Bir de buradan size şeyi göstereyim.
Bak ilk olarak Selun'un aksesuarı adım hızlandırır. Seli ileri doğru atılır. Yürümekle zaman kaybetmez. Ne yazıyor lan? La. Ne oluyor lan? Oyundan çıktı. Zaman kaybetmez. Maç başına kullanım hakkı 3. Ne? Tamam. Aldım ama yara bandını almadım. Yara bandını almadım. Yara bandını almadım. Allah beni kahretsin. Yara bandını almadım ya. Oo! Çok iyiymiş lan. Oğlum bu kaç? Allah belanızı versin. Bir hile, bir hile, bir hile, bir hile. Ya. Sık kafasına, bu kafasına, kafasına. Mal mısınız oğlum siz? Mal mısınız oğlum? Ya. Ya Allah'ım ya. Ne lan? Allah kahretsin. Duvarın içinden geçemiyor zaten, bu çok geçebilseydi güzel olurdu ama stop bana vermeyin lan artık. Allah'ım yarabbim, güzel. Şimdi Nita'yı yükseltmeye şey yapıyorum. Bak bir baktım. Ayı pençesi. Nita ayısının yere vurmasını sağlar. Bu vuruş aynı ayının yakınındaki düşmanları sersemletir. Bu arada benim adım Kuro 22. Yazabilirsin. Ulti doldurmam lazım. Allah belanızı versin. Lan. Ulti dolduracağım gideceğim lan. Ne anladım? Ne istedim ben sizden? Belam. Bu botlara karşı. Burada da bot var ya. Allah belanızı versin. Yapmayın la. Sonra oyunla da ilgilenmem lazım. Tamam. Lan. Yapmam lazım. Ultimi atmam. Atıldı mı?
Lan. Ben anladım. Bas. Ha! Çok güzel. Yaptım. Yaptım. Yemin ederim yaptım. Sarıp hafifçe sarıp bakabilirsiniz, yaptım. Gören gördü. Bu ne? Hızlı durum koltuğunda iki mermi dolduramaz. Çok saçma ya. Bu ne saçma şey. Oğlum çok saçma ya. Bu arada acaba Jack'in yıldız gücü ne? Harbiden yok oldu lan. Hiç beklemiyorum. Evet, siz böyle bir şey gerçek oyundayken sakın yapmayın. Bul. Iskara biftek. Abi ne saçma şey bu ya. Dolmasını bekleyip şey mi yapacağım? Heh. Oldu. Bunu da yaptığıma göre.